Ve adaylara şöyle bir bakalım diyorum ben. Emre Atlı, hoş geldin. Teşekkür ederim desteğin için. İBB God of War olayı. O bayağı eski değil mi lan? Bir haftalık olay değil miydi İBB God of War olayı? Şöyle vote now diyerek bakalım adaylara. Nominees. Evet. Start voting diyelim. Ya da bütün kategorileri gör mü deseydik? Game of the Year'dan mı başladık direkt? Direkt Game of the Year'dan başlıyoruz. Valla ben Game of the Year'ı şimdilik geçmek istiyorum. Ragnarok'u daha bitirmedim. Yani ikisinden birine vereceğim kesin. İkisinden birine vereceğim kesin ama daha şey yani daha Ragnarok'u bitirmedim. Onun dolayı bu konuda şey yapmak istemiyorum. Hızlı bir yorum yapmak istemiyorum. Şu oyunda da hiçbirine oy vermeyeceğime %100 eminim.
Para.
Yani Stray zaten mümkün değil. Azber Gökhan 5 TL, teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Xenoblade Chronicles 3'ü oynamadım. 2'yi de oynamamıştım zaten. Sadece 1 ve X'i oynadım Xenoblade Chronicles serisinde. Horizon Forbidden West'i bitiremedim bile sıkıntıdan. Plague Tale'ın ilkini hiç beğenmemiştim. İkincisi de çok iyi gözükmüyor açıkçası. Bu tarz yürüme simülasyonu oyunlar çok bana göre değil. Turan Çakmak, teşekkür ederim desteğin için. Poyraz Balcı, teşekkür ederim desteğin için. Ya Elden Ring'e ya God of War Ragnarok'a vereceğim ama şu anda şey yapmadığım için next kategori diyerek geçmek istiyorum. Best Game Direction. Gene Elden Ring ve God of War Ragnarok söz konusu. Tabii ki ikisinden birine vereceğim en iyi oyun yönetimine. Innovation in Game Direction and Design. Innovation. Innovation'da ben Miyazaki Reis'e vermek istiyorum. Yani Miyazaki Reis'e vermek istiyorum yani. O yüzden next kategori diyelim. Best Narrative, en iyi hikaye. He, aynı 5 oyun var. Aynı 5 oyun var yani. Şimdi Horizon Forbidden West'in hikayesine katlanamadım. Horizon Forbidden West'in hikayesine katlanamadım. Yarım kaldı. Immortality'nin yani o kadar garip bir oyun ki Immortality hikaye ya bilmiyorum, narratif ona vermek istedim. Yani Elden Ring'e vermeyeceğim. Elden Ring'de narratif yok. Yani Elden Ring öyle bir oyun değil. Burada God of War alacak yani. Best Art Direction. En iyi sanat dizaynı. Elden Ring. Yani God of War çok güzel görünüyor ama Elden Ring'in sanat dizaynı çok ayrı. Best Score and Music. God of War. Bear McCreary'nin müziği çok iyi. Best Audio Design. En iyi ses dizaynı. En iyi ses dizaynı çok büyük ihtimalle Call of Duty Modern Warfare. Bunun şeyi falan çok iyiydi ya. Ses efektleri, zartlar zurtlar bu oyunda gerçekten ses çok etkili bu oyunda. Yani sesin etkisi bu oyunda benim için çok büyüktü. Bu oyunlara kıyasla yani şuna şuna ve yani Horizon'a kıyasla sesin en çok Modern Warfare 2'de beni etkilediğini hissettim. Ses çok güçlüydü Call of Duty Modern Warfare 2'de.
Best Performance Horizon Forbidden West, Ashly Burch. Ashley abla, sen bir şey alma artık bir süre mümkünse. Plague Tale Requiem, Charlotte McBurney bilmiyorum. Plague Tale oynamadım. Şimdi Christopher Judge mı yoksa Sunny Suljic mi? Atreus'u güzel oynadı eleman. Atreus'u güzel oynadı eleman. Ama şimdi yani Christopher abi de bu oyundaki Kratos'u bayağı iyi oynamış. Oyunu bir bitirelim, ondan sonra ben bu kategoriyi şimdilik es geçmek istiyorum. Oyunu bitireyim çünkü ikisinden birine vereceğim kesin yani. Ya Atreus'a ya şeye vereceğim yani. İkisi de iyiler. Games for Impact for thought-provoking game with pro social meaning or message. Hiçbirini oynamadım. Hiçbirini oynamadım. Hiçbirini bilmiyorum oynarım. Best, en iyi devam eden oyun. Final Fantasy olsun hadi. O hiçbirini oynamıyorum ama Final Fantasy olsun hadi. Best Indie. Sadece Sifu'yu oynadım. Ha yok, Stray'de oynadım. Stray'e kesinlikle vermem. Sifu'ya verebilirim. Cult of the Lamb'ı oynamayı istiyorum. Tunic'i oynamayı istiyorum. Neon White'ı oynamak istiyorum. Vaktim yok. Şimdilik Sifu'ya veriyorum. Çünkü bir tek onu oynuyorum. Yani bir tek hani o Stray arasından birine vermek zorunda kalsam Sifu'ya veririm. Best Mobile Game. Diablo Immortal mı? Lan Diablo Immortal itin götüne sokuldu. Nasıl en iyilerine aday oluyor? Neyse, hiçbirini bilmiyorum, o yüzden geçiyorum yani. Best Community Support. Bilmiyorum. Bilmiyorum, hiçbirini oynamıyorum. No Man's Sky'ı güzel destekler ama ben Final Fantasy diyeceğim hadi. Innovation in Accessibility. Recognizing software and bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Şimdi Quarry'i oynadım ama erişilebilirlik seçeneklerine bakmadım. Last of Us Part 1 ve God of War Ragnarok'un erişilebilirlik seçeneklerine baktım. Yani God of War'u oynarken elim sonuçta hala, hala sakat. Ona rağmen beni rahatlatan bazı şeyler oldu oyunla ilgili. Hani sakat bir sağ elle oynanabilme anlamında güzeldi. Ama Last of Us'taki erişilebilirlik şeyleri de çok iyiydi. Last of Us'ın sanki bir tık daha böyle bir hani herkesin gerçekten oynayabileceği seviyedeymiş gibi geldi bana. Sanki Last of Us burada bu erişilebilirlikte bir tık önde gibi. Best VR AR, After the Fall, Among Us VR, Bonelab. Hiçbirini oynamadım. Geçiyorum. Best Action Game. God of War yok mu Best Action Game'de? Allah Allah. Bayonetta 3 oynadım. Modern Warfare 2 oynadım. Neon White oynadım. Sifu oynadım. Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder's, yani bunu çok az oynadım. Çok sıkıcı. Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder's Revenge çok sıkıcı. Modern Warfare'e vermeyeceğim kesin. Neon White oynamadım, bir şey söyleyemiyorum. Burada Bayonetta 3 veya Sifu arasında kalıyorum. Şimdi Sifu ile Bayonetta 3'ün arasında da skala farkı hayvan gibi. Yani hayvan gibi bir skala farkı var iki oyun arasında.
Sifu'ya vermek, yani Sifu'yu daha çok sevdiğim kesin bu yıl oynadığım oyunlar içerisinde Bayonetta'ya kıyasla. Bayonetta kötü değil ama sadece benim sevdiğim Bayonetta konsepti değil bu. Bilmiyorum. Ya eskiden olsa çok rahat Bayonetta'ya bas geç derdim. Bayonetta'yı çok şey yaptığım için, sevdiğim için ama ben Sifu'ya vereceğim abi. Ben Sifu'ya vereceğim. Best Action Adventure. Hiç düşünmeye bile gerek yok. <laughs> Yani Stray Action. Okey, neyse, bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum. Yürüme simülasyonlarını gözümüze soka soka ne hale getirdiler nasıl satayım. Best Role Playing. Come on dude. Come on yani. Come on. Yani tabii ki. Best Fighting. Bu sene ben dövüş oynadım. Multiverse'ı çok az oynadım. Sifu dövüş oyunu diye mi geçiyor? Ana karakter dövüşüyor diye. İyi de bu dövüş oyunu değil ki Sifu. Ya bunların hepsi fighting game. Yani bu single player. Yani Multiverse'e basmak zorundaymışım gibi hissediyorum. Multiverse'den başka hiçbir şey yapmadım. Siz de oy kullanabilirsiniz arkadaşlar. Siz de oy kullanabilirsiniz yani. Ne, Sifu dövüş oyunu değil yani. Sifu'ya vereyim istedim şu anda da Sifu dövüş oyunu değil. Çok saçma yani. Yani bunu oynadım bir tek aralarında, o yüzden ona veriyorum Sifu'yu saymadan şimdi. Best Family. Orada bir tek Kirby oynadım. O yüzden Kirby'ye vereceğim. Bunlardan bir tek Kirby oynadım. Best Sim Strateji hiçbirini oynamadım. Dune Spice Wars çıktı mı bu oyun lan? Bu oyun duyurusunu hatırlıyorum da çıktığını bilmiyordum. Best Sports Racing hiçbirini bilmiyorum. Best Multiplayer. <laughs> Ninja Turtles multiplayer olarak mı kabul ediliyor? Co-op ve multiplayer oyunları, bak şimdi bunların hepsi competitive multiplayer oyunlar. Bu co-op oyun. Bunların bir ayrım olması lazım gibi hissediyorum gerçekten bu arada. Bu kadar şey olmamalı gibi hissediyorum yani. I don't know. Overwatch 2 diyeyim hadi. Overwatch 2'yi birazcık oynadık sonunda sonuçta. Content Creator of the Year. Karl Jacobs, Ludwig, Nibellion, Nobru, QT Cinderella. Kimsiniz lan siz? Siz kimsiniz? Hiçbirinizi tanımıyorum. Siz kimsiniz ya? Best Debut Indie. Vampire Survivors. Kesinlikle Vampire Survivors. Best Adaptation. Uncharted seyrettim. Cuphead'in ilk sezonu seyrettim. Cyberpunk izledim. Arcane'i izledim. Ha, Sonic'i izlemedim bir tek. Böyle bir şeyim varmış artık. Böyle bir kategorim varmış artık. Aralarından birini seçmek istesem hangisine en sıcak bakıyorum? Hangisine en sıcak bakıyorum? Arcane'i beğenmedim. Cyberpunk Edgerunners'a bayılmadığım ortada. Cuphead Show'a bayılmadığım ortada. Uncharted filmine beğenmediğim ortada o kadar. Hani çok şeydi. Uncharted'la alakası yoktu çünkü. Yani ya buna vereceğim ya buna vereceğim. İkisinden biri, bilmiyorum şu an hangisine vereceğim.
Hadi Cyberpunk'ı kurtardığı için sana veriyorum. Cyberpunk tekrardan yüzüne çıkardığın ve belki de düzelmesine yardımcı olacağın için sana veriyorum yani. Hadi. Most Anticipated Game. 5'i de beklediğim oyunlar. 5'i de beklediğim oyunlar. Resident Evil 4'ü de bekliyorum. Starfield'ı da bekliyorum. Ama en çok hangisini bekliyorum tahmin edin. En çok hangisini bekliyorum tahmin edin. Hadi tahmin edin. Daha geçen yayında söyledim en çok hangisini bekliyorum diye. Daha geçen yayında söyledim hangisini en çok beklediğimi. Starfield, ben FF16 en çok FF16'yı bekliyorum. En çok Final Fantasy 16'yı bekliyorum. En çok beni heyecanlandıran o şu an bunların arasında. Muhtemelen en kötülerden biri olacak aralarında. Çok büyük ihtimal Resident Evil 4 benim favorim olacak diye tahmin ediyorum bunların içerisinde. Çok büyük ihtimalle. Kendimden yola çıkarak bir tahminde bulunuyorum. Hogwarts Legacy patlayacak gibi bir hissiyat var içimde. Sanki çok iyi olmayacakmış gibi hissediyorum. Starfield'ı köpek gibi oynayacağım ama o kadar bayılmayacağım. En az 100 saat gömeceğim ama o kadar beğenmeyeceğim gibi hissediyorum. Bunun ilkine zaten çok bayılmadığım için ikincisine çok böyle şey yapabilecekmişim gibi gelmiyor. Final Fantasy 16 bir ortalamanın üstü ama şeylerimi karşılamayacak, beklentilerimi karşılamayacak. Burada bir tek Resident Evil 4 çok iyi çıkacak gibi geliyor. Ama ben Final Fantasy 16'yı bekliyorum en çok, o yüzden onu işaretleyeceğim. <laughs> Ben Final Fantasy 16'yı bekliyorum en çok. Best e-sport Game. Ya her sene ne bilmiyorum, hiçbirini oynamıyorum. Best e-sport Athlete. Chong Bin Jong bunu seçtim. Bilmiyorum kim olduğunu. Ama kazanırsa seviniriz. Best Esports Team. Dark Zero Esports. FaZe Clan. Gen G. Latives. Loud. Call of Duty oynuyorlarmış. Latives'e verdim o yüzden hadi. Best Esports Coach. Andriy Blade Horodensky. Matthews Bızka Tarasconi. Eric Doombros Sandgren. Robert Robban Dahlström. Go Score Dongbin. Go Score Dongbin. Ne bilmiyorum. Okey, tamam sen olsun. Bilmiyorum. Umarım sen kazanırsın. Best Esports Event. Evo. Bak hiç düşünmedim bile. Bitti mi lan? Bu kadar mı kategoriler? Aa. Bu kadar mıydı kategoriler? Aa. Richigo hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Alex Tab hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Bunlar bugün niyeyse ekrana düşmüyorlar. O yüzden birazcık şey kaldık. Böyle bir. Seçeneklerin hepsine baktık. Bak.